Test Atölyesi YouTube kanalına bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Sizleri hep alkışlayarak karşılıyorum. Şimdi 11 Ağustos YökDil kapımızda. Sizler de bütün çalışmalarınızı eminim harika bir şekilde yerine getirdiniz. Şöyle yazın sıcağında ayın 11'inde, Ağustos'un 11'inde güzel bir YökDil vereceksiniz. Biz de bütün skill'lere, bütün demeyeyim, %70'ine 80'ine uğrayabileceğiniz, kendinizi test edebileceğiniz, iyi feedbackler alabileceğiniz bir yine mini bir seri hazırladık. Ve tabii ki Grammar Challenge'dan başladık sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi 10 tane soru çözeceğiz. İçinde işte modal'ı, tense'i, preposition'ı, bağlaçları vesairesi falan var. Kendinize iyi bir feedback vereceksiniz böylece. Şimdi bir Grammar Challenge yapmış olduk arkadaşlar. Grammar bilgilerinizi hallettiniz sanıyorum zaten. Bu da size bir fikir vermiştir. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda da cümle tamamlama olabilir ya da kelimeyi öne alabilirim. Hazırladım da sıralamayı bilmiyorum. Valla buralarda bir yerde toplantıda yazdık. Yani olmadı Yeliz'e sorarım. Patroniçe. <laughs> İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Su içmeyi unutmayın. <laughs>